Evet, selamlar. Bu bölümde admin'i biraz böleceğiz. Kastım şu. Hemen npm start'la projemi başlatıyorum. Şimdi npm start'la başlattım. Ardından buraya localhost diyorum. 7000'de çalıştırıyorduk galiba. 7000'in tabii ki admin endpoint'ine göndermiştik template'imizi. Şimdi template bölme işlemi yapacağız. Arkadaşlar, burada About, Certificate, Project, Resume ve Social Media sekmelerimiz var. Bir nevi sekmeler bunlar. Ardından burası sidebar demiştik. Ardından şöyle bir tuşumuz var. Bu küçültüyor, logo altına yazmış oluyor. İşte burada bir logomuz, ikonumuz ve işte şirketimizin ismi, herhangi bir başlığımız var. Onun haricinde burada bir navbar var. Bu navbarımızın içerisinde bir logout, bir de web site butonlarımız var. Burada da footer'ımız var. Ve proje genelinde bir header'ımız var, değil mi? Yani header'dan kastım şu. Hemen views altındaki admin altına indekse gelelim. Header'ımız, yani şu kısımlarımız var. Bağlı olduğu CSS, işte CDN'ler, onun haricinde scriptlerimiz var. Bu scriptler de yine en altta. Bunların hepsi, saydığım bu her şey, tekrar sayıyorum. Scriptler, head'ler, onun haricinde footer'ım, sidebar'ım, navbar'ım ortak. Yani About'u da gitsem bunlar ortak, Certificate'e de gitsem bunlar ortak. Demek istediğim şey şu. Burada Certificate'e de tıklasam sadece buradaki içerik değişiyor. Yani tablo değişiyor ya da işte sertifika ekleme kısmı değişiyor, form değişiyor ama navbar aynı, sidebar aynı, footer aynı. Şimdi bunlar aynı olduğu için de her sayfada bunların olmasına gerek yok aslına bakarsanız. Bunları bir yere toplayıp sayfalardan çağırmak daha mantıklı. Yani şöyle düşünün, işte navbarım, navbar html diye bir dosyamda olsun ve bütün buradaki HTML dosyalarıma, biz EJS kullanıyoruz ama örnekte HTML veriyorum. İşte about HTML, certificate HTML gibi bu 1, 2, 3, 4, 5 bir de dashboard 6 HTML sayfama navbar HTML'i getirerek navbar'ı getireyim. Peki bu bize ne sağlayacak? Bu bize şunu sağlayacak. Bunlar ortak olduğu için. Şimdi ben footer'da yılı dinamik değil de statik yazdığımı düşünüyorum. Yani bu 2023'ü biz yazalım. Normal date'den almayalım JavaScript'ten. Bu 2023'ü değiştirdiğimde bu 6 sayfanın altına da gidip 2023'ü değiştirmem gerekiyor. Yani footer'daki bir değişikliği yapmam için 6 sayfada da değişiklik yapmam gerekiyor. Ama footer'ı ayrı bir dosya yapısına koyup bu dosyaları footer'ı çağırsak, bu dosyalar için footer'ı dosyalara çağırsak, sadece footer HTML'de bir değişiklik yaparsak bütün sayfalarda değişiklik yapmış oluyoruz. Mantık bu. Mantık önemli. Yapma işlemi en kolay. Farklı bir örnek vereyim. Mesela buraya logout dedik, web sitesi dedik. Ben buraya ileri zamanlarda bir de diğer projelerimde şöyle bir şey koyuyorum. Giriş yaptığı mail, yani admin'in maili olsun. admin@gmail.com. Bunu koymam için buraya bütün sayfaların navbarına bu değişikliği yapmam gerekiyor. Ama navbar'ı ayrı bir HTML'e koyup navbar'ı bu HTML'leri çağırırsak tek bir değişiklikle bütün sayfalardaki navbar'ı değiştirmiş oluyoruz. Olayımız bu. Şimdi gelelim bunu yapmaya. Şimdi sevgili arkadaşlar, Biz bu dediğimiz ortak kısımlara template diyoruz, tamam mı? Ama siz farklı bir isim de koyabilirsiniz. İşte ortak noktalar diyebilirsiniz. Farklı farklı isimler koyabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben böyle öğrendiğim için size de böyle gösteriyorum. Şimdi admin'i böleceğimiz için şu anda admin, yani views klasöründeki admin içerisindeyiz. Site yapacağımız zaman da site klasöründe bunları halledeceğiz. Şimdi admin'deyiz. Admin'e sağ tıklıyorum. Şöyle new folder diyorum ve buraya template istiyorum. Tamam mı? Yani aslında ortak template'ler diyebiliriz. Templates'lerimizde, yani templates içerisinde ortak noktaları koyacağımıza göre neler var? Bir navbarımız var. Navbar EJS. Tabii şimdi şöyle bir durum var. Biz HTML'i HTML'den çağırmıyoruz. EJS'yi EJS içinden çağıracağımız için bunlar da EJS olacak. Çünkü neden? Bizim template engine'imiz HTML değil, EJS. Çünkü neden? Onu da hemen belirtelim. Zaten başta söylemiştik ama tekrar da fayda var. EJS'nin içerisine kolaylıkla JavaScript kodları yazabiliyoruz. İşte bu yüzden. Tamam mı? Biraz sonra zaten yazmış olacağız. Onları da göreceğiz. Navbar EJS. Şimdi buradaki alt çizgi isimlendirme hiç önemli değil. İsimlendirme tamamen size kalmış. İsimlendirmelere takılmayın. İsimlendirmeleri şöyle düşünün. Navbar'ın ismi navbar olacak. Header'ın ismi header olacak. Sadece bu. Tamam mı? Bu da zorunlu değil ama kolayca çekebilmemiz için bir de ismi düşünmeyelim diye böyle kullanıyoruz. Daha sonrasında ortak noktalarımızdan footer var. Footer EJS. Daha sonrasında yine new file diyorum. Scriptlerimiz var. Script EJS diyorum. Header dedik. Hemen onu da yazalım. Header EJS. Sidebar. Hemen sidebar'da diyorum. New file sidebar EJS dedim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane ortak noktamız oldu. Şimdi ne yapıyorum? Burada indeksime geldim. Aslında indeks benim bütün her şeyimin olduğu nokta ya şu anda. Çünkü daha about'um yok, certificate'im yok. O yüzden ortak noktaları da indeksten alacağım. Şimdi en üste çıkıyorum. En üstten bakın, en üstteki doctype HTML'den başlayıp şu head'in bitişine kadar alıyorum. Buraya Ctrl X ile kestim. Tamam mı? Ve buradaki header'ıma yapıştırdım. Artık header EJS'mde benim projemin header'ı var. Peki bu header'ı asıl projemin indeksine nasıl getireceğim? Parantez açıyorum. Bakın, EJS tagler geliyor burada. Bizim genellikle kullanacağımız yüzde işareti, ardından yüzde eksi ve yüzde eşittir işareti. Bu üçünü kullanacağız projelerimizde. Evet, burada yüzde eksiyi kullanıyoruz biz. Bir include işlemi yapacağız çünkü. Include diyorum. Parantezimi açtım. Yani aslında şöyle bir şey diyorum. Ben bir şeyi, herhangi bir şeyi, şimdi onu yazacağız. Buraya include ediyorum. Buranın içerisine yerleştiriyorum. Şimdi burada tırnak işareti kullandım. Diyorum ki templates içerisindeki header'ı buraya getir. Aslında şöyle bir şey oldu. Buradaki header kodlarını bu include sayesinde aynen buraya sanki yapıştırmış gibi oldum. Tamam mı? Buranın içerisine getirdim. Burada header EJS yazmama gerek yok. Aynı controller'da direkt ismini yazmıştık ya. İşte admin içerisindeki site, admin içerisindeki index yazmıştık. Onun gibi EJS yazmama gerek yok. Bu da dosya yolum aslında. Dosya yolum, hani biz eğer herhangi bir şeyle başlatmazsak ya da tek nokta slash da başlatırsak aynı dosya yolunda olmuş oluyordu ya. Ne dedim ben? Index EJS'nin olduğu dosya yolundaki templates klasörüne gir. Çünkü aynı yoldalar gördüğünüz gibi. İkisi de admin içerisindeler. Templates içerisindeki header'ı getir demiş oldum. Şimdi burayı kaydediyorum.
Buradaki değişikliği göstermeyeceğim. Üstte sidebar var. Bakın sidebar'ım var zaten. Sidebar'a geldim. Sidebar'la end of sidebar'ı şöyle Ctrl X ile kestim. Bu boşluğu unutmayalım. Çünkü sidebar'ımız buradan itibaren başlıyor. Kodları burada ya. Biz sidebar'ı buraya yapıştırsak aynı görüntüyü alamayız. Kopyaladığımız veya kestiğimiz yeri unutmayın. Şurada sidebar'ım vardı. Yine admin içerisinde, template içerisinde sidebar oluşturmuştum ya. Buraya yapıştırıyorum. Burayı da kaydettim. İndeksimi de kaydediyorum. Bakın indeksimde artık sidebar yok. Include'la getirmedim de. Hemen projemin sayfasına bakıyorum şuradan. Bakın projem şu şekilde. Yeniliyorum. Bakın sidebar'ım gitti. Şimdi header'ım da gitti ama header'ı getirdiğim için herhangi bir hata almadım. Şimdi sidebar'ın geri gelmesi için ne yapıyorum? Kestiğim boşluğa geldim. Parantez, eksiği kullanıyorum dedim include işlemi için. Include yazıyorum ve ardından tırnaklarımı açtım. Templates içerisindeki burada neyi aldık? Sidebar'ı aldık. Sidebar'ı getirmiş oldum. Şimdi bakın şurada hala kaydedilmedi. Şu anda kaydettim. Projeme geliyorum ve yeniliyorum. Bakın sidebar'ım geldi artık. Gördüğünüz gibi olayımız bu. Burada mantığı anlamak önemli. Şimdi gelelim diğerlerine. Kolay yol demiştim. Bakın navbar burada tab bar diye geçiyor. Zaten nav etiketi de burada. Hemen burada küçültüyorum. Burada şurası bizim contentimiz. O yüzden şurada sadece tab bar'ı alsam yeterli. Bakın ne yapıyorum biliyor musunuz? Ctrl X'le kestim. Hani biz include'u buraya getireceğiz ya. Hiç kaçırmamak için direkt hemen buraya include'umu getiriyorum. Asla bu boşluğu kaçırmadan getirdim ve daha sonrasında kaydettim. Navbar'a da kestim, yapıştırdım. Bakın projeme geliyorum. Yeniliyorum. Bakın herhangi bir hatam yok. Şimdi footer ve script için de bunları yapalım. Bir hatam var mı yok mu bakalım. Şöyle yeniliyorum. Herhangi bir hatam burada yok. Evet, bugünlük bu kadardır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.